Merhaba arkadaşlar. Bu şekilde paslı, paslı parçalarımız var. Bu e, pasların temizlenmesi gerekiyor. Bunu e, pas sökücü ürünümüzü e, suyla seyrelttik biz. E, bire kaç oranında yaptık? Şu şekilde paslı parçalar var. Şöyle daldıracağız bunları. bire, bire iki oranında suyla seyrelttik. E, ürünü e, bu kadar az seyretmemizin nedeni hızlı bir şekilde sonuç almak istiyoruz. Seyrelme oranı e, her zaman e, zamana yansır. Yani bire bir seyrelttik. beş dakikada sonuç alıyorsak bire on seyrelttiğimizde bir buçuk dakika, on beş yirmi dakikada sonuç alırız. Ya da bir saatte yüzeydeki paslanmanın durumu seyrelme oranımızı belirler. Biz şimdi burada videoyu birazcık duraklatacağız. Ondan sonra tekrar sonucu size göstereceğiz. Bu şekilde motorumuz vardı. Bunun yüzeyinde de böyle e, çok ciddi şekilde tortular falan oluşmuş. Yani gerçekten e, hani e, kazıması imkansız. Bunu da aynı şekilde pas sökücü kimyasalımızın içerisine ucunu daldırdık. E, deminki metallerle birlikte. E, hatta biraz da ürün ilave ettik. E, gene aynı şekilde bire üç e, konsantrasyonunu ayarladık. Bakalım sonuç ne olacak? Bu motorun arka tarafını, alt tarafını daldırdık. Orayı temizledi gibi. Ee, yaklaşık bir beş altı dakika bekledik. Ee, burada bir su tutalım ustam. Şurada tazyikli suyumuz var. Evet. Buradan heh, ışığımızı da yaktık. Harika. Sadece uç, uç kısmı. Doğrudur. Tutalım ustam. Evet. Biraz daha kalması gerekiyor. Şu e, şeyler var. Şuradaki şu e, ne diyorsunuz usta?
Izgara, filtre.
Ha, ızgaralar var, filtreler falan. Oraları da sökmüş. Ama biraz daha kaldığı zaman kesinlikle o şeyler kalmayacak yani. O burada siyahlıklar var yani. Tam çalışamamış. Bayağı bir yoğun bir şey var. Şuraya dostum şöyle şu ha, tutalım. Aynen. Bunu bu şekilde e, net bir şekilde temizlediğini gördük. Yani şu siyahlıklar falan belli bir zaman kaldığı zaman aynı şekilde gidecektir. Tut bakayım sen şöyle doğru. Heh.
Yani zayıf olan yerleri şu an için zayıf olan yerleri temizlemiş. Zayıf olan yerleri temizledi. Ama e, daha böyle yoğun ya da daha iyi tutunma sağlayan yerleri temizleye, temizleyemedi diyelim. Ama e, birazcık yani bir üç beş dakika daha beklendiğinde kesinlikle o, o sorun da ortadan kalkmış olacak. Bakın burada yani çok iyi bir şekilde temizlemiş. Bu e, kalanlar da gene belli bir zaman sonra şey olacaktır. Yani belli bir zamanda malzemenin içerisinde kaldığı zaman ya şu şekilde olacaktır mesela. İşte bakın buralarda daha yoğun var demek ki. Yani yapışkanımsı bir malzeme gibi bu. Yani gerçekten hani e, zor bir malzeme. Bu şekilde temizleyecektir. Şu şekilde bunların içinde e, şeyler var. E, daha ince teller var. Ya bu şekilde. Şimdi diğer pas sökücüyü de göstereceğiz sizlere. Şimdi e, diğer parçalarımız vardı. E, paslı, o yuvarlak. Neydi bunların ismi? Alabilir miyiz ustam? Neydi?
Çark.
Çarklar vardı. Bunlar da suya temas ediyor. Bakın. E, ama tabii buralarında kalmış gibi ama bu, bunlar da yani e, çok kısa bir zaman içerisinde e, belli bir zaman daha kalsaydı temizlenecekti. Ya da e, en sonunda işlem bittiğinde bir Scotch Brite'la e, tekrar bunun üzerinden geçip diğerini görelim. Ha bakın bu bunda daha az bir pas vardı. E, ürünleri daldırırken de belliydi bu ilk gördüğümüzde. Tertemiz şu anda olmuş vaziyette görebiliyorsunuz. Buralarda e, nasıl bir şey? Şurada ne var mesela? Şurada bir şeyler var orada. E, boya mıdır o? Ne, nasıl bir şey? Herhalde boya mı? Pas mı? Boya mı? Yok, pas, pas herhalde.
Yok, pas elle çıkar.
Belli bir zaman kaldığında kesinlikle e, temizlenecektir yani.
Silince siler.
Tertemiz alacağız. Zaten ürün beş dakika gibi e, bir video süremiz var. Bir on dakikada biz buralarda uğraştıysak yani on beş yirmi dakikada bu şekilde e, pası temizleyebilen e, bir ürün. Pas sökücü ürünümüz Metoksid M D X. Teşekkür ederiz. İyi çalışmalar.